Çocuklarda ergenlik aileler tarafından bize çokça sorulan bir konu. Öncelikle bunun normalini bilmek bizim için yol gösterici olacaktır. Kızlarda sekiz ve on üç yaş arası ergenlik olurken erkeklerde dokuz ile on dört yaş arasında görüyoruz. Yani bir kız çocuğunda sekiz yaşından önce ergenliğin başlamış olması erken ergenlik anlamına gelir. Erkek çocuklarda da dokuz yaşından önce ergenliğin başlaması erken ergenlik olarak tarif ediyoruz. Kız çocuklarda erken ergenliğin ilk bulgusu meme büyümesi. Kız çocuklarında çoğunlukla görülürken erkek çocuklarda erken ergenlik çok nadirdir. Bunun dışında meme büyümesinin dışında çocukta sivilcelenme olması, koltuk altında veya genital bölgede kıllanmanın başlaması, büyümesinin hızlı gitmesi yaşıtlarına göre, erişkin tipi ter kokusunun olması çocuğumuzda erken ergenlikle ilgili şüpheleri uyandırıyor. on üç yaşından sonra ergenlik bulgusunun başlamaması da gecikmiş ergenlik kız çocukları için. Erkek çocuklarda da on dört yaşından sonra ergenliğin başlamaması gecikmiş ergenlik olarak yorumluyoruz. Erkek çocuklarda sakal çıkmaması, ses değişikliklerinin olmaması ergenliğin henüz daha başlamadığı anlamına gelir. Çocuğunuzda erken ergenlikten şüpheleniyorsanız bir çocuk endokrin kliniğine başvurmanızı öneriyoruz.